Alo Arzu. Bak geçen günkü mesele için arıyorsan...
Ha yok Mehmet. Onun için aramıyorum. Geçtim ben orayı. Şey diyecektim, akşam bize yemeğe gelmek ister misin? Bayağı zaman oldu, çocuklar da özlediler.
Yemi... E, tabii yani çocuklar özlediyse geleyim tabii. E, gelirken bir şey getireyim mi?
Hmm, ne gibi?
Arzu işte eski günlerdeki gibi ekmek, yoğurt.
Ya yok yok, evde her şey var. Sen gel yeter.
A, e, e, tamam e, Arzu, e, akşam görüşürüz. Arzu ya. Sen gel yeter dedi ya.
Hayırdır abi? Haberler iyi galiba.
Ha? Ha, e, hadi sen işine bak bakalım. Şu vitrini bir düzenleyelim. Düğün sezonu geliyor artık. Şu taşları öne alalım. Bak şunu, şunu arkaya al. Oradakini buraya al.
Ha? Ha? Mehmet abim.
Taylan, oğlum iyi misin? Sesin bir tuhaf geliyor.
Hı? İyiyim ya, iyiyim. Öyle içim geçmiş yemekten sonra biraz kestirdim de.
Ha bak ne diyeceğim. Arzu aradı, akşam yemeğe çağırdı beni.
Aa hadi ya. Bak sen bu geçen günkü büro baskınından sonra böyle bir şey.
Evet. Ya hep derim zaten, kadınlar sahiplenilmekten hoşlanırlar. O sünepeye bir çaktım. Arzu etkilendi tabii.
Aa, aynen abim benim. Şimdi sana var ya o ne kıymalı börekler dolmalar yapar Arzu ha.
Yani ben de öyle tahmin ediyorum. <laughs> Bir de doğrudan ben özledim gel diyemiyor, çocuklar özledi diyor bak. <laughs> Mehmet abin anladı tabii hemen mevzuyu.
Hmm, aynen aynen. Sen var ya ne yere bakan yürekten. Ha. O kim ya?
Taylan. Taylan.
Ha abi.
Oğlum iyi misin?
Ee, benim evde unidentified bir objeye rastlandı şu an. Ben seni arayacağım, see you.
Kim koydu lan bunu buraya? Aa, şaka mı bu? Ee, merhaba, pardon. Polis çevirmesi gibi olacak ama siz kimsiniz kuzum? Yani burada ne işiniz var?
Hı, ben Çiçi'nin kuzeniyim. Kendisi izinli olduğu için onun yerine geldim.
Ah, sen Çiçi'nin kuzeni misin?
Hı hı.
Ay, merhaba Taylan ben de. Ee, ben de memnun oldum.
Memnun oldum.
Akrabalık önemli. Ben de akrabalarımı severim. Halamı, dayımı hepsini çok severim. Ee, Çiçi de tabii şimdi sen olmasan ne yapacaktı? Biz ne yapacaktık, değil mi?
Nasıl?
Nasıl? Şey yani ne bileyim. Sonuçta toz toprak olurdu. Biz de rahat edemezdik. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Çiçi'nin kuzeni. Evet.
Hı. Şey, benim mutfakta birkaç işim vardı. Onları halletsem iyi olacak sanırım.
Tabii ki mutfakta da işleriniz varsa. Bu nedir ya? Bu nedir yani? İnsanın toz olup havaya karışası geliyor. Bu nedir ya? Aa, Çiçi'nin kuzeniymiş. Ulan bu nasıl bir genetik miras? Allah'ım nasıl bir torpil geçtin yani? Ateş ediyor. Baya baya ateş ediyor. Hemen ikinci taarruza geçmem lazım. Hmm, sizin işiniz de zor tabii. Lekeler, etraf pis, cam yüzeyler falan. Ee, yok bu yemez. Akıllı ol Taylan. Hadi oğlum. Ceket. Benim ceketleri acaba kuru temizlemeye mi versek? Bir bakalım mı ceketlere? Evet, evet. Hadi. Aşkım.
Hayrola?
Ee,
Böyle deli dana gibi oradan <laughs> oraya koşturma falan. Bir enerji gelmiş sana.
ee, Pelo kaymaklı ekmek kadayıfı. Evet. Hmm, iki dilim arasında nefis bir kaymak ve üstüne serpiştirilen Antep fıstığı. Canım çekti bebeğim. Yukarıda yeni yer açıldı ya. Oraya gidip bir gümleteyim diyorum.
Bu havada. O şerbet şerbet şeyi ıı, yok. Hı.
Evet. Oo. Bence de yenmez ya. Hava da sıcak zaten. E yaz da geliyor. Biraz forma falan dikkat etmem lazım benim. Evet.
Evet yani biraz artık şunun önüne geçsen iyi olur. Göbüş göbüş oldun yani.
Ya kışın alıyoruz, yazın veriyoruz ya. Çok değil değil mi o kadar? Ha?
Çekme karnını içeriye canım. <laughs> Nefesinden alacaksın, yapma. Sen benim ayıcığımsın. Ben seni böyle seviyorum zaten aşkım.
Ayıcık deme ama. Ya deme ama sesli sesli. Ha ya bizim de kendimize has bir karizmamız var. Yapma böyle yani. De, kullanmayalım bir daha böyle ayıcık mayıcık falan bağıra çağıra.
Hani ben sana ayıcığım falan deyince böyle seviniyordun sen. Ne oldu yani bu
Yani.
kimlik bunalımı falan mı? Ha?